Hakkıdır! Hür yaşamış bayrağımın hürriyet! Hakkıdır! Hakka tapan milletimin istiklal! Hani sizlere bahsettiğim çok özel bir hareketimiz vardı ya, bir sürprizimiz vardı ya, şimdi onu göstermek için yaklaşıyor. Sağ çaprazınıza bakıyoruz efendim. Bugün estetiği nakış gibi işlemeye hazırlanıyoruz. Her şey değişecek. O kadar yakınız ki yere ama limitleri emniyetle zorlamaya hazırlanıyoruz. Sağınızdan yaklaşıyor. Savaş tonuyla huzurlarınızda. Ve estetik üçüncü boyutta. Özgür olmak isterim ben. Hudutsuz maviliklerde. Toros benim, Ağrı benim, Ilgaz benim, Yunt benim. Ben Türk Hava Kuvvetleri'yim. Şanım yüz dört yıldan gelir. Gücüm milletimden. Bugün isterseniz somut bir delil. Solo Türk benim eserimdir. Ben Türk Hava Kuvvetleri'yim. Selam kutsal şehide. Selam şanlı bayrağa. Selam gökyüzünde kanlarını akıtan korkusuz kahramanlara. Ve sizleri saygıyla selamlayacağı, bugün el sallamayacağı ama kanat sallayacağı selamlama hareketiyle huzurlarınızda. Eller havaya lütfen. El sallıyoruz lütfen.